Evet, şimdi doğru akım motorlarımızın devir ayarı nasıl yapılır? Ee, neye bağlı olarak devir değişir arkadaşlar? Bu formül ve açıklamalar önemli. Şimdi bir e, doğru akım motorumuzun motor miline bağlı bulunan yük miktarı arttıkça arkadaşlar e, motorun e, kaynaktan çekmiş olduğu I A akımı artar öncelikle. I A akımı artar. Bunun neden arttığını açıklamıştık. Zıt E M K'dan kaynaklı olarak I A akımımız artıyordu arkadaşlar. Bakın bu formül bütün motor tipleri için aslında ortak bir formül. Şimdi bunları e, seri motorda bir e, motorun devir sayısı ile e, yüklendikçe devir sayısı ilişkisini açıklamak istersek arkadaşlar her biri için ayrı ayrı yorum yap- yapalım. Şimdi devir için e, devir eşittir arkadaşlar V A, yani motorumuza uygulanan kaynak gerilimi eksi I A armatüründen yani endüvimizden geçen akım çarpı R A motorumuzun endüvi direnci bölü K çarpı Fi. K motor sabitimizdi. Fi de bizim manyetik akımızdı. Toplam manyetik akımızdı. Eğer bizim arkadaşlar şönt ve dışarıdan uyartımlı motorla, motor tiplerinde baktığımızda arkadaşlar e, yüklendikçe ne olacaktır? I A çarpı I A değeri artacak. Bu ne demek arkadaşlar? Şuradaki V A eksi değerinin sağ tarafı artmış olacak. Yani buradaki kesrin payı şuradaki pay küçülecek. Devir sayısı ne olacak arkadaşlar? Burada azalmış olacak. Bakın bu şönt motorda I A değeri arttığı için bu kesrin payı art, e, azalacak. Buradaki değer azaldığı için de devir sayısı otomatikman doğru orantılı olarak düşecek. Peki seri motorlarda nasıl oluyor? Seri motorlarda arkadaşlar e, alan sargısı ile endüvi sargısı aynı olduğu için ve ikisinde de aynı akım aktığı için ne olacak arkadaşlar? I A değeri arttığı için bu kesim payı azalacak. Aynı zamanda arkadaşlar I A'ya bağlı olarak da toplam e, akım aynıydı. Buradaki Fi değeri artacak. Akım arttıkça ne oluyordu? Fi değeri artıyordu. Fi değeri artarsa ne oluyor burada? Fi değeri artarsa ne olacak? Buradaki kesim paydası da azalmış olacak. Bu kesim pay, payı azaldı, paydası arttı. En devri ne olacak arkadaşlar? Hızlı bir şekilde azalacak. İşte o hani grafiklerde seri motorlarda hızlı bir şekilde devir düşüyordu. İşte sebebi buradaki denklem ile açıklanabilir. Peki compound motorlarda nasıl olacak arkadaşlar? Ee, compound motorlarda eklemeli ve ters compound olmak üzere ikisinde de değişiyordu. Birinde alan sargısında ne yapıyorduk? Topluyorduk, diğerine çıkartıyorduk. İşte eklemeli de ne oluyordu arkadaşlar? Aynı seri motor gibi Devir sayımız e, artan akım artıyor fakat fi değeri de burada da arttığı için devir sayımız hızlı bir şekilde düşüyordu. Ama ters komputta buradaki e, kesrin paydası e, arkadaşlar azaldığı için, çıkarttığımız için ne oluyor? Bu sefer devir sayımız yükseliyor. Bir doğru akım motorunun seri, şönt ve compound olmak üzere hepsinin yüklendikçe devir sayısı nasıl değişir? Denklem ile açıklayın dediğimiz zaman işte bu sayfa önemli arkadaşlar. Buradaki devir ilişkisini ve buradaki ifadeleri bilmemiz önemli. Peki doğru akım motorlarında devir yönünü nasıl değiştiririz? Sonuçta bu sürekli olarak aynı yöne döndürmeyeceğiz. Sağ ve sol olmak üzere değişik yönlerde döndürmeler olacak. Şimdi bir doğru akım motorunun devir yönünü değiştirmek için en temel prensibimize bir geri dönelim, hatırlayalım. Şimdi e, burada hatırlar isek biz ne demiştik? Sabit kutuplarımız vardı ve e, bir iletkeni eğer manyetik alan içinde bulunan bir iletkene akım verirsek o iletkenin etrafında da ne oluyordu? Bir manyetik alan oluşuyordu ve e, ortamda yani sabit kutupların bağlı olduğu e, alana bağlı olarak bu iletkenimizde etki tepkiden dolayı hareket ediyordu. Bunu şöyle açıklamıştık arkadaşlar. E, bakın buradaki bir iletkenimiz, iletkene akım verdiğimizde akımın yönüne bağlı olarak sağ el kuralına göre ne oluyordu? Etrafında bir manyetik alan oluyordu. Bu manyetik alan yönü dikkat ederseniz bakın bizden tahtaya veyahut da ekrana doğru bir akım akışı olan bir iletken. Sağ el kuralına göre ne olacak arkadaşlar? Şekilde saat yönünde bir etrafında manyetik alan meydana gelecek. Ve buna bağlı olarak arkadaşlar ne oluyor? Dikkat ederseniz buradaki bizim iletkenimiz buradaki manyetik çizgilere maruz kalıyor. Buradaki kuvvetler arkadaşlar bir itme kuvveti oluşturuyor ve bu şekilde bakın sol el kuralına göre de bu iletkenin yönünü tayin ediyorduk. Bu iletken sola doğru hareket edecek bakın bu durumda. Eğer bu, bu bir bobin grubu ise ve bir eksen etrafında dönüyor ise işte saat yönünde veya saat yönünün tersinde dönüyor diye e, ne yapacaktık? İsimlendirecektik. Eğer biz bakın şuradaki B şekli ile D şekline bakalım. Eğer bizim kutuplarımız sabit, yani yukarıda da N, yukarıda da N, aşağıda S, aşağıda S kutbu. Yani N'den S'e doğru giden bir neyimiz var arkadaşlar? Manyetik kutup çizgilerimiz var.
Eğer biz arkadaşlar iletkenimizin içinden geçen akım yönünü değiştirir isek bu durumda ne olacak bakın. Ee, bu sefer ne oluyor? Tahtadan veya ekrandan bize doğru gelen bir akım yönü var. Ve bu iletkene ne olacak arkadaşlar? Sağ el kuralına göre bu iletkenin saat yönünün tersine bir manyetik alan meydana gelecek. Bu iletken etrafındaki manyetik alan ile ana fi akısına ne olacaktır? Bir etki tepki olacaktır ve sol el işareti kuralına göre bakın iletkenimiz sol tarafa doğru hareket edecektir. Demek ki burada neymiş arkadaşlar önemli olan birinci parametre? Ben eğer manyetik alan içinde kalan iletkenin akım yönünü değiştirirsem iletkenin ne oluyor? Hareket yönü de değişmiş oluyor. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımıza bakalım. Eğer siz iletkenin akım yönü aynı bakın. Burada da yine bizden tahtaya veya ekrana doğru bir akım akışı var. Ve akımın e, iletkenin etrafındaki manyetik alan şiddeti de saat yönünde. Eğer ben eğer ben e, iletkenin akım yönünü değiştirmeden kutup yönlerini değiştirirsem, yani buradaki N kutbu üstteyken ne yapıyorum? Alt tarafa alıyorum. S kutbu alttayken S kutbunu üst tarafa alıyorum. Bu durumda ne oluyor bakın arkadaşlar? Bizim e, burada görmüş olduğunuz mıknatısların oluşturmuş olduğu fi'nin akı yönü aşağı, artık aşağıdan yukarıya doğru oluyor. Ve bu yüzden ne olacaktır arkadaşlar? Bu iletkenimiz dikkat ederseniz sol el kuralına göre sağ tarafa hareket edecek. Bakın burada aynı e, iletken akımına göre sol tarafa doğru hareket ediyor. Şimdi sağ tarafa göre hareket ediyor. Demek ki neymiş arkadaşlar? Ben bir iletkenin hareket yönünü değiştirmek için ikinci kuralım neymiş? Alan sargısının yönünü değiştireceğim. Bir, ya iletkenin akım yönünü değiştireceğim ya da mıknatısların veya alan sargısının akım, e, akı yönünü değiştireceğim. Eğer ikisini de değiştirirseniz ne olur? Tersin tersi düzdür. Motor yine aynı yöne döner arkadaşlar. Demek ki neymiş? İki kurala göre ben doğru akım makinesinin e, yönünü değiştirebiliyormuşum. E, az önce bahsetmiş olduğumuz prensipler burada da yine verilmiş. E, alan sargımızın arkadaşlar bulunduran doğru akım motorlarının devir yönünü e, değiştirmek için iki tane zorunlu olan ne var arkadaşlar? Bakın yöntem var. Birincisi N D V sargılarının, yani motorun dönen kısmındaki bulunan sargıların uçlarının yerlerini değiştiriyoruz. İçinden akan akımın yönünü değiştiriyoruz ve buna bağlı olarak da etrafında oluşan manyetik alanın yönünü değiştirmiş oluyoruz. Bir diğeri ise arkadaşlar Sadece bakın buradaki ikisi de önemli. Sadece endüktör yani alan sargılarının uçlarını yer değiştirerek ne yapabiliyoruz yine arkadaşlar biz? Motorumuzun devir yönünü değiştirebiliyoruz. Ee, az önce bahsetmiş olduğumuz gibi eğer siz ikisinin de yönünü aynı yönde değiştirirseniz ne olacaktır? Motor devri değişmeyecektir. Yine sağ tarafa dönüyorsa sağ tarafa dönmeye devam edecektir. Şimdi motorlarımızın e, elektriksel karakteristiğine bakarak bir de e, yön değiştirmesini anlatalım. Bakın şönt motorların devir yönü değiştirilirken nasıl yapıyoruz? Ee, bizim yine bakın burası nedir? Endüvimiz, buradaki de sargımız. Yine endüvimiz, sargımız. Pozitif ucumuzu aldık. Reostadan yani bir yol verme direnciyle ne yaptık arkadaşlar? Geldik. Endüvimize bağladık. Ee, ve endüvimizden çıktıktan sonra şu şekilde yine ne geldik? Sargımıza. Sargımızdan da şuradaki gibi bakın geldi. Sargımızdan da nötre gitti. Yani pozitif geliyor. Şöntte neydi arkadaşlar? İki sargı ucu aynı yere değecek. Geliyor. Bir tanesi burası alan sargısı, bir tanesi burası endüvi sargısı. Akım geliyor. H klemensinden nötre gidiyor. Yine alan sargısı çıkıp H klemensinden nötre gidiyor. Ne oluyor bu durumda arkadaşlar? Bakın buradaki alan sargısının yönü sol tarafa olduğunda motorumuz saat yönünde dönüyor. Peki ben bunun yönünü değiştirir isem nasıl değiştireceğim? Burada yön değiştirmeyi şuradaki klemens bağlantılarıyla sağlıyoruz. Yani bakın az önce buradaki alan sargısının sağ kısmı C noktasında, sol kısmı yine D noktasında. Fakat bakın burada ne olmuş? Ee, şuradaki bizim endüvi sargımızın yönü değişmiş. Ne olmuş arkadaşlar? Burada bakın örneğin artı motorumuzun endüvimizin alt papucuna değiyor. Burada ise üst papucuna değiyor. Ben neyi değiştiriyorum arkadaşlar? Endüviden geçen akım yönünü değiştiriyorum. Alan sargımızın yönü aynı. Şimdi takip edelim. Pozitif geldi. Alan sargımıza gitti. Evet, alan sargısının yönü aynı. Bakalım endüvide fakat burada ne olmuş? Bakın yön değiştirmiş. Yukarıdan değil de bu sefer ne oluyor? Aşağıdan bir akım akışı meydana geliyor. Geldi. Bu şekilde eksiyle devresini tamamladı. Daha sonra artıdan geldi alan sargısı, yine eksisinden devresini tamamladı. Bakın burada e, şurada zaten yön var. Akım aşağıya doğru, akım yukarı, yukarıya doğru. Burada ne değiştirilmiş arkadaşlar? Alan sargısı ikisinde de sabit. Tek değiştirilen nedir arkadaşlar? Endüvimizin kutup uçları. Endüviden geçen akım yönünü değiştirdiğimiz için ne olacaktır? Bu sefer şönt motorumuz sol tarafa doğru dönecektir.
Yine aynı şekilde arkadaşlar bir seri motorumuzun devir yönünü değiştirirken bir de bakalım. Ee, şönt motorumuzun, seri motorumuzun devir yönünü nasıl değiştiriyoruz? Pozitiften geldik arkadaşlar. Yol verme direncimize. Seride nedir? İki sargı birbirine seri bağlı. Geldik. N D V'mize geldik. N D V'mizin üst tarafından artı gelecek şekilde akım aşağıya doğru geldi. Daha sonra bakın alan sargımıza, burası klemens arkadaşlar. Şu E ile B klemens. Buradan geldi alan sargımıza. Alan sargımızın akım yönü yine sağdan sol tarafa doğru akma kaydıyla devresini tamamladı. Bu durumda arkadaşlar seri motorumuz saat yönünde dönüyor. Eğer ben bunun bakalım ikinci şeklimize bakalım. Yönünü değiştirelim. Yine pozitifimiz geldi. Yol verme direncimizden, reostamızdan geldi. Ee, dikkat ederseniz N D V'ye gelmedi. Bakın burada birinci şekilde N D V'ye direkt gelirken burada ne yapılmış arkadaşlar? Ee, yine pardon N D V'ye, fakat N D V'nin alt tarafına, burada üst tarafına geldi. Buradan alt tarafına, yani akım aşağıdan yukarıya doğru akacak şekilde geldi. Daha sonra tekrardan buradaki alan sargımızdan devresini tamamladı ve nötrle devresini tamamladı. Şimdi burada alan sargımızın yine akım yönü sağdan sola doğru, hiçbirisi değişmedi. Fakat değişen ne oldu arkadaşlar? N D V'deki akım yönü. N D V'deki akım yönü ne oldu bu sefer? Yukarıdan aşağıya olduğu için bu sefer bizim motorumuz saat yönünün tersine dönmeye başladı. Evet, bunu da bahsettikten sonra gelelim compound motora. Bir compound motorda devir yönü nasıl değişiyor? Bir de bunu analiz edelim. Yine pozitif. Bakın birinci şekle baktığımızda pozitif geldi. Sigortalarımız. Daha sonra yol verme direnci reostamız. Bakın burada geliyor, ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Birincisi N D V'nin üst tarafına, ikincisi ise buradaki ikinci sargının sağ tarafına geldi. Yani artı geldi, N D V'mizin, e, yukarıdan aşağıya doğru akım aktı. Seri sargımızdan da akım yine sol taraftan sağa doğru aktı. Daha sonra buradaki F ile D klemensinde birleştiler. Kim ile birleştiler? Buradaki bizim, e, devreye paralel bağlı bulunan ne ile arkadaşlar? Ana alan sargısıyla birleştiler. Bunda nasıl akıyor? Pozitiften geliyor. Sol taraftan sağ tarafa doğru birleşip nötrle devresini tamamladı. Bakın bu durumda ne oluyormuş arkadaşlar? Motorumuz saat yönünde dönüyormuş. Ben bunun devir yönünü değiştirmek ister isem ne yapmam lazım? N D V'deki akım yönünü değiştireceğim. Az önce yukarıdan aşağı iken şimdi aşağıdan yukarı yapmam lazım. Yapalım. Pozitifimiz geldi arkadaşlar.
Reosta'ya. Reosta'dan geldi bakın. Bu sefer bakın direkt gel-, nereye gelmedi? Buradaki N D V'nin üst tarafına gelmedi. Bakın buradaki B klemensi ile bu yolu nereye verdik? N D V'nin alt tarafına verdik. N D V'nin alt tarafından geldi. Yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki seri sargıya bakın ne aktı? Soldan sağa doğru. Burada da yine soldan sağa doğru akıyordu. Yine soldan sağa doğru aktı. Ve eksiyle devresini tamamladı. Bir de ana alan sargımızın akım yönüne bakalım. Artıdan geldi. Reosta'dan geçti. Daha sonra burada arkadaşlar bakın soldan sağdan sola doğru bir akım akışı oldu. Bakıyoruz burada da yine so-, sağdan sola doğru devresini tamamladı. Geldi. Sağdan sola doğru akım aktı ve devresini tamamladı. Dikkat ederseniz buradaki iki ana alan sargısı ve, e, seri sargılar akım yönleri değiştirmedik. Değişen tek şey nedir? Bakın arkadaşlar N D V'deki akım yönünü değiştirdik. N D V'deki akım yönü az önce yukarıdan aşağı iken şimdi ne yaptık? Aşağıdan yukarıya doğru yaptık. Ve ne oldu burada arkadaşlar, dikkat ederseniz motorumuz saat yönünün tersinde dönmüş oldu. Yine compound motorda da arkadaşlar e, N D V, sadece N D V'nin akım yönünü değiştiriyoruz. Eğer siz iki tane sargı var burada, iki tane sargının da yönlerini değiştirmeye çalışırsanız, e, karıştırabilirsiniz bağlantılarını. Burada sadece N D V'deki, e, yönü değiştirerek çok rahatlıkla compound motorlarda da devir yönü değişikliği yapabilirsiniz. Peki kalıcı mıknatıslarda nasıl yapıyoruz? Yani, e, bu hani bahsetmiştik küçük oyuncak motorlarında sabit büyük, e, şey sabit mıknatıslar var. Yani küçük bildiğimiz, e, kalıcı mıknatıslar var. Peki bunlarda nasıl yapacağız? Dikkat ederseniz arkadaşlar bu motorlarda, e, kalıcı mıknatıslar gövdeye yapıştırılmıştır. Bir şekilde, e, oraya sabitlenmiştir. E, siz ne yapamazsınız? İşte bunu devrini değiştirmek için söküp o mıknatısların yönünü değiştirmeye gerek yok. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Besleme ucunu bağlı olmuş olduğu klemens, işte o iki tane artı eksisinin sadece neyi değiştireceksiniz? Kutup yönünü değiştireceksiniz arkadaşlar. Kutup yönünü değiştireceksiniz. Bunu nasıl yapıyor? Bu H köprü de, H tipi köprü de denilir. Bunları ki projelerde siz kendileriniz, kendinizde yapacaksınız. İşte bir motor kullanmak istiyorsunuz. Devir yönünü değiştireceksiniz. Hazır entegreler var. Entegrenin içinde aslında şöyle bir anahtar yapısı var. Siz sadece entegreye besleme veriyorsunuz. Motor uçlarını bağlıyorsunuz ve e, sinyal veriyorsunuz. İşte motor ileri dönsün veyahut da motor geri dönsün diye sinyal veriyorsunuz. Bu entegre buradaki anahtarları açıp kapayarak yapıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Normalde ne yapıyoruz arkadaşlar? Klemens bağlantısına artı eksisini eksiye artı yaparak değiştirebiliyorsunuz. E tabi bunu e, herhangi bir böyle fiziksel bir şeye maruz kalmadan nasıl yaparız?
Arkadaşlar bu bizim motorumuzun endivimiz, endivisi. Burası da arkadaşlar bizim nedir? Devremizin kaynağı. Burada arkadaşlar ne oluyor? Örneğin e, bu dev, örneğin motoru saat yönünde döndürmek ister isek burada anahtarları en önemli kural çapraz olarak anahtarlayacaksınız arkadaşlar. Aynı anda anahtarlama yok. Bir e, çapraz olarak anahtarlayıp motor yönünü tayin edelim. Örneğin devremizin artısı çıktı, geldi. S bir ve S dört anahtarlarını kapalı kabul edelim. S bir anahtarından geldi. Motorun endivisinden geçti. S dört anahtarından eksiyle devresini tamamladı. Bakın S üç ve S ikiyi ellemedik. Yani herhangi bir konum değişikliği yapmadık. Kapalı olan kimler arkadaşlar? S bir ve S dört devresini tamamladı. Motorumuz arkadaşlar saat yönünde dönüyor burada bakın. Motorumuz saat yönünde dönüyor. Şimdi eğer siz motorunuzun devir yönünü değiştirmek isterseniz yapmanız gereken şu. Bu S bir ve S dört anahtarları eski haline getirip, yani açık hale getirip bakın bu sefer artı geliyor. Bu sefer bakın ne oldu? S üç anahtarları, anahtarı ile motorun sağ tarafından artı geldi. Sol tarafından eksi çıkıp S iki ile devresini tamamladı. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Motor otomatikman akım yönü, yani N D V'den akan akımın yönü değiştiği için manyetik akımın yönü de değişiyor ve buna bağlı olarak da motorun devir yönü saat yönünün tersinde olacak şekilde değişiyor. Burada siz bunu kendiniz röle kontaktör rölelerin kontakları ile de yapabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, buradaki anahtarlar aynı anda çalışmamalı. Yani S bir ile S iki aynı anda kapanmamalı. Yoksa ne yaparsınız? Bakın bu şekilde kaynağı kısa devre edersiniz. Anahtarlarınız zarar görebilir. Evet, bu haftalık bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.